Selamünaleyküm dostlar, yeni bir videoyla karşınızdayım. Evet dostlar, videomda FETÖ'den bahsedeceğim. Çünkü FETÖ hala faaliyette. FETÖ örgütünün en fazla kumpas kurduğu kesim Müslümanlardı. Örgütü dini kamuflaj ile yürüten FETÖ, din alanında otorite olmak amacıyla kendisine muhalif İslami toplulukları hedefine koydu. İsmail Ağa cemaati de bunlardan biriydi ve İsmail Ağa cemaati çok kez FETÖ tarafından saldırıya uğradı. Cemaatin bazı hocaları şehit edildi. FETÖ'nün Müslümanlara yönelik operasyonları işlenen bir suç üzerinden o suçla ilişiği olmayanları kapsayarak FETÖ'nün muhaliflerini sindirmek üzerine kurulu. Kronolojik olarak FETÖ savcıları ve emniyet görevlileri tarafından Müslümanlara karşı pek çok operasyon gerçekleştirildi. Nisan iki bin dokuzda aralarında Vasat grubunun da bulunduğu çok sayıda İslami gruba yönelik on dört ilde çok sayıda adrese operasyon düzenlendi. Vasat grubuna yönelik operasyonda gözaltına alınan on altı kişiden on ikisi tutuklandı. Vasat grubuna bin dokuz yüz doksan yedi yılında operasyon düzenlenmesine ve gözaltına alınan şahısların suçsuz olduğu anlaşılarak bırakılmasına rağmen FETÖ'nün emniyet ve savcılıktaki militanları Müslümanları sindirmek için kapanmış davaları yeniden açtı. FETÖ üyeleri muhalif kişilerin üzerine suç yıkmaya başladı. Mayıs iki bin dokuzda Fethullah Gülen'in Tahşiye grubunu hedef gösteren konuşmasından yirmi sekiz gün sonra Tahşiye grubu hakkında soruşturma başlatıldı. Bu vaka tarihe FETÖ'nün Tahşiyeciler kumpası olarak geçti. Temmuz iki bin dokuzda Hizbut Tahrir grubuna yirmi üç ilde operasyon yapıldı. Ankara merkezli olarak yirmi ilde düzenlenen baskınlarda yüz seksen iki kişi gözaltına alındı. Şüphelilerin birinin evine silah, aydınlatma fişeği konuldu. FETÖ'cü hakim Kadir Kayan, parmak izi incelemesi dahi yapmadan silahları ve fişekleri Süleyman Uğurlu adlı kişiye ait olduğunu öne sürdü. Not: Kadir Kayan, Kozmik Oda kumpasında devlet sırlarını çalan FETÖ'cü hakimdir. Ocak iki bin onda FETÖ Tahşiyeciler Grubu olarak başlattığı soruşturmayı El-Kaide olarak genişletti. İstanbul, Ankara ve Bursa başta olmak üzere Kırıkkale, Samsun, Diyarbakır, Şanlıurfa, Elazığ, Malatya ve Adana'da yüz yirmi iki kişi gözaltına alındı. Not: Nisan iki bin on dörtte ise açığa çıkan Müslümanlara yönelik Selam ve Tevhid kumpası büyük olay yarattı. Müslümanlara yönelik bir başka kumpas ise İbda grubuna yapılan kumpastır. FETÖ tarafından Müslümanlara yönelik yapılan saldırılardan biri de İsmail Ağa cemaatinin etkin isimlerinden Bayram Ali Hoca cinayetini karartma çalışmasıdır.
Dinler arası diyaloğa karşı sert muhalefetiyle tanınan Bayram Ali Hoca öldürülmeden önce şu sözleri söyledi. Dinler arası diyalog vesaire konuşuluyor. Bana bak, benimle dalga geçme. Canım yanmış zaten. Benimle dalga geçme. Önce tarihte haksız yere döktüğün kanların hesabını ver. Ondan sonra gel benimle konuş. Niçin siyasi, ekonomik, iktisadi Avrupa'nın güçlü olduğu bir anda diyalog teşebbüslerine giriliyor? Giden benden gidiyor kardeşim, ondan bir şey gitmiyor. Arapça, Osmanlıca, Farsça, İngilizce ve Fransızca bilen Bayram Ali Öztürk üç Eylül iki bin altı sabahı sıfır yedi otuzda İsmail Ağa Camii'nde sabah namazı ardından vermiş olduğu dersin bitiminde Mustafa Erdal adındaki bir meczubun bıçaklı saldırısı sonucu öldürüldü. Cinayet soruşturması iki bin on bir dört yüz otuz bir sayılı dosya numarasıyla Özel Yetkili Cumhuriyet Savcısı Süleyman Pehlivan'a devredildi. Not: Süleyman Pehlivan, Yarbay Ali Tatar'a iftira atarak Tatar'ın intihara sürüklenmesine sebebiyet veren FETÖ'cü savcıdır. Süleyman Pehlivan on beş Temmuz darbe girişiminin ardından tutuklanarak cezaevine konuldu. Pehlivan'ın Yargıtay'a seçilmesinin ardından Bayram Ali Hoca davası Özel Yetkili Cumhuriyet Savcısı FETÖ'cü Cihan Kansız'a verildi. Bayram Ali Hoca davası Kansız'dan sonra Özel Yetkili Cumhuriyet Savcısı Salim Duran'a verildi. Not: Salim Duran on beş Temmuz darbe girişiminin ardından FETÖ üyesi olma sebebiyle tutuklandı ve ağırlaştırılmış müebbet ile yargılanıyor. Bayram Ali Hoca cinayeti paralel savcıların davayı karartması sebebiyle yıllardır çözülemedi. Cinayete ait gerçeklerin örtbas edilmesi, davanın karartılması FETÖ'nün suçluları koruma isteğinden kaynaklanmıyordu. İddialara göre cinayetin arkasında da FETÖ vardı. Bayram Ali Hoca, İsmail Ağa cemaatinde özellikle dinler arası diyaloğa karşı oluşuyla tanınan biriydi. İsmail Ağa cemaatinin etkili isimlerinden Bayram Ali Hoca'nın dinler arası diyalog karşıtı sohbetler vermesi, dinler arası diyalog sahası yaratmaya çalışan FETÖ için tehlike arz ediyordu. Nitekim Fethullah Gülen dinler arası diyalog adı altında istihbarat kurumlarının taşeronluğunu yapıyordu. İsmail Ağa cemaatine yakın dergilerden olan Furkan dergisinin Nisan-Mayıs iki bin on altı döneminde çıkan elli üçüncü sayısında Bayram Ali Hoca cinayeti hakkında mahkeme ifadelerine ve cinayet ardından gerçekleşen olaylara dayalı detay bilgiler önem arz ediyor. Dergiye göre FETÖ Bayram Ali Hoca cinayetini İbda ve Furkan dergisine yıkmaya çalıştı. Hatta bu amaçla FETÖ'nün yayın organı olan Zaman Gazetesi'nde İsmail Ağa cemaatinin şeyhi Mahmud Efendi adına sahte bir röportaj bile çıktı.
Dinler arası diyalog karşıtlığıyla bilinen İsmail Ağa cemaatinin hocalarından Hızır Ali Muratoğlu Hoca da şehit edildi. Hızır Hoca İsmail Ağa cemaatine yakın Furkan dergisinde yirmi sekiz Şubat sürecinden sonra yazmaya başladı. Özellikle darbeye karşı aldığı tavır ile tanınan Hızır Hoca on yedi Mayıs bin dokuz yüz doksan sekiz gününde camide ders verirken altı kurşunla şehit edildi. Cinayet Ufuk Salih Hantal adında bir meczubun üzerine yıkılarak kapatılmaya çalışıldı. Furkan dergisi cinayetin üzerinden geçen on sekiz yılda sorduğu soruları Nisan-Mayıs iki bin on altı tarihli elli üçüncü sayısında yeniden soruyor. bir. Katil diye sunulan şahsın Adli Tıp Kurumu'nun raporuna göre psikolojik rahatsızlığı var. Hızır Hoca'ya düzenlenen suikastın ardından polisin profesyonelce işlenmiş bir cinayet tespitiyle ortaya sürülen akli dengesi bozuk katil portresi nasıl örtüşüyor? iki. on yedi şahitten hiçbiri evet katil bu demedi. Nasıl oluyor da şahitlerin teşhis edemediği kişi hadisenin faili olabiliyor? üç. Yine şahitlerin ifadesiyle suikastı gerçekleştirilen kişi kaçarken beyaz bir servis aracında bulunan kişiye bir şey veriyor ve daha sonra Fener Rum Patrikhanesi civarında izini kaybettiriyor. Bu da suikastçının tek kişi olmadığını, organize bir hareketin parçası olduğu yönündeki şüpheleri kuvvetlendirmekteyken polis, savcı ve mahkeme niçin bu yönde bir araştırma yapmadı veya yapamadı? Polisi, savcıyı ve mahkemeyi engelleyen mi vardı? dört. Zanlı tatbikat için İsmail Ağa Camii'ne neden getirilmedi? Can güvenliği sağlanamazdı açıklaması bizim için yeterli değil. Devlet bu kadar aciz mi? beş. Medyada katil suçunu itiraf etti şeklinde haber çıkarken zanlının diğer suçları ile ilgili götürüldüğü tatbikat yerinde hocayı niye öldürdüğünüz sorusuna karşılık gazetecilere yok öyle bir şey şeklindeki cevabı neden dikkate alınmadı? Evet dostlar, gördüğünüz gibi FETÖ bu ülkenin içine girmiş son yıllardaki en büyük hain cemaatlerden biridir. İsmail Ağa gibi ehli sünnet olan cemaate karşı her zaman düşmanlık beslemişlerdir ve Amerika'nın da C I A ve Mossad'ın FETÖ'nün arkasında olması bunlara her türlü faaliyeti, her türlü suikastı, her türlü operasyonu yapmayı kolaylaştırdı ve kolaylaştırmaya devam ediyor. Çünkü dinler arası diyalogla Kur'an-ı Kerim'deki Allah indinde din İslam'dır ayetine muhalefet etmiş oluyordu FETÖ ve İsmail Ağa cemaati de ve diğer ehl-i sünnet cemaatler bunu bildiğinden dolayı şiddetle karşı çıkıyordu.
Bu da satılmış din düşmanı vatan haini FETÖ'nün planlarını bozuyordu. O yüzden bunu en çok savunan kimler varsa onları şehit etti veya iftiralarla içeriye attırdı. O yüzden bu gibi cemaatlerin Allah belasını veriyor, yine de verecektir. Her zaman en tehlikelisi bizdenmiş gibi görünüp bizim içimizden bizi yıkmaya çalışanlardır. Allah bunların oyunlarını bozsun inşallah. Allah